Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Adam. Biliyorsunuz ki e, benim Brawl Stars hesabım çalınmış. Bir saniye şuralardan çıkayım. Brawl Stars hesabım çalınmıştı. Hangi hesabın derseniz e, gördüğünüz gibi şu hesap şu an gösteriyorum zaten. Olduğum hesap. Arkadaşlar nereden anladım hesabın çalındığını? Gördüğünüz gibi arkadaşlar on altı, on beş, on sekiz kişiye yakın istek atılmıştı. Ya ben onları kabul edecektim ya da e, reddedecektim. Ona göre şey yapacaktım bir ara. Ya da hiç şey yapmayacaktım oyuna bırakana kadar. Ama yani biri gelmiş, girmiş hesaba ve yapmış. Ben şimdi hesabı kilitlemeyi düşünüyorum. Ee, hesabı belki siler kilitleyince iki ay, üç ay, dört ay falan öyle aylara kadar açmayacağım hesabın kilidini. Belki de sonsuza kadar açmayacağım. Onu bilmiyorum. Belki de hiç açılmıyor. İlk defa kilitleyeceğim hesabı. Ee, bu arada kendimi rahatsız etmemeye almışım. Sabahları kimse olmuyor diye biliyorum. Neyse. Arkadaşlar yani hesabım çalındı. Zaten bir ara kulüpten çıkmıştı. Diyeceksiniz ki Elif yapmış olabilir. Arkadaşlar Elif yapsa da yani şöyle bir şey der. Ben yaptım kanka. Ee, yani baş biri filan hesabına girmiyor der. Ama öyle bir şey de demiyor. O yüzden dedim ki Elif sen birkaç gün hesaba girme. Hatta aylar hesaba girme, ben kilitleyeyim hesabı filan dedim. Hatta hesabı da sildirtirim ben sonra girdirtirim hesabı. Yani arkadaşlar hesap nasıl çalındı bilmiyorum. Belki de yani öylesine bir kod yazdılar veya Gmail yazdılar. Öylesine bir tane kod yazdılar. Sonra bir an girdi. Ya da biliyorlardı. Gmail'imi biliyorlardı. Tek şey yaptılar. Kodu bilmelerini çalıştılar. Ama yani benim şeyimi nereden bilecekler? Adı ne? Gmail'imi nereden bilecekler? Gördüğünüz gibi bu arada on bin yüz K oldum.
Ne yapacağım hiç bilmiyorum. Zaten adam çoğu şeyleri yok etmiş. Yani arkadaşlarım da istekten atmış. Bazıları yok. Nerede hesapmış ha. Neyse. Arkadaşlar yani öyle. Ne olur siz çok dikkatli olun çünkü sizin de hesabınız çalınabilir. Çünkü bu aralar çok olan bir şey, evet, Supercell ıddarı olan kişilerin sürekli çalınıyor. Teker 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 gidiyorlar hesapları. Zaten onlar da nasıl kapatacak kilitleyeceğini falan bilmiyor, ben onu bilmiyorum, araştıracağım. Ayrı bir videosunu çekerim onu da. Zaten bilmeyenler de izler görür. Ee, yani öyle. Arkadaşlar yani çok dikkatli olun, belki de hesabınızı kilitleyin, birkaç gün girmeyin hesabı, bir şeyler yapın ki adamlar giriyorsa giremesin. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Çok dikkatli olun bu arada.